Ormanıma dokunma! Toprağıma, suyuma, ormanıma dokunma! Toprağıma, suyuma, ormanıma dokunma!
Sıcacık evlerimizde değil, yağmurun altında doğayı savunmak için buradayız. İnegazilerin yanındayız. Bölge halkının yanındayız. İnat ediyoruz. Çünkü buradaki o mis gibi kokan kekiklerin, arkada şıkır şıkır duyduğumuz o hayvanların, kurdun, kuşun, böceğin hakkını savunmak için buradayız. Bunun için inat ediyoruz. Bilim insanlarını demin ağırladık. Onlara dedik ki bilime, hakka, hukuka uygun karar verin. Ne olur bilimden uzaklaşmayın. Bölge halkının hassasiyetlerini, yaşam haklarını göz önünde bulundurun dedik. ÇED yani Çevre Etki Değerlendirme Raporu'na olumlu karar verenlerin hukuksuzluğundan, yanlışlığından dönmeleri için bilir kişiler bilime uygun rapor versin istedik. Şimdi keşif sürüyor ama yağmurun altında kadınlar, erkekler, İnegazililer, bölge insanları olarak, sivil toplum kuruluşları olarak buradayız. Bu inadımızı sürdüreceğiz. Çünkü bu bölge Nilüfer'in, Bursa'nın yaşam kaynağı, yeraltı sularına karışacak birçok materyalin olduğunu raporlar gösteriyor. Kamu kurumları buraya ne kadar olumlu kararlar verirlerse versinler, o kamu kurumlarının kararlarını da sorguluyoruz. Kurumlarının kararlarını da sorguluyoruz. Halk nezdinde doğru kararların verilmesi için tekrardan değerlendirilmesini istiyoruz. Burası su havzalarının bulunduğu mevcut daha yenice Çalı, Kayapak içme suyu olarak yapılabilecek tarımsal sulama amaçlı olarak kullanan barajların havzasıdır. Devlet su işlerinin Yaylacık'ta yapmayı planladığı barajın direkt havzasının içerisindedir. Doğanın dokusunu görüyorsunuz. Burada çok güzel çilek yetişir. Bir ay sonra başlayacak. Süt bu bölgenin geçim kaynağıdır. Fasulye bu bölgenin geçim kaynağıdır. Bunların yok olmasını istiyorsak, burada bir daha kekik bitmesini istemiyorsak ancak bu taş ocağına izin verilebilir. İşte biz o taş ocağından yana değil, yaşamın kendisinden yana olduğumuz için yağmurun altında buradayız. Ve bunu da devam ettireceğiz. Bunu bilim insanlarından rica etmiyoruz. Bilim insanlarından gerçekçi, hukuka uygun, bilime uygun kararların verilmesini istiyoruz. Burada birçok bölge insanı var. Onları da dinlemek. Birçok sivil toplum kuruluşu temsilcisi var. Onları da dinlemek isteriz.
Bize verdiğiniz destek için hepinize teşekkür ediyoruz.
Biz Nilüfer'e bağlı İnegazi Mahallesi'nde yaşayan Necdet Eren. Tarımla uğraşan 65 yaşındayım. 1500-2000 ağaç meyvem var. Biz bu şartlarda burada mücadele etmeye uğraşıyoruz. Bu taş ocaklarından muzdarip olduk. Bir daha buraya taş ocağı istemiyoruz. Zaten bir tane başımızda var. O bize yetip artıyor. Bu ikincisi bize çok ağır gelir. Bu eşek bu yükü taşımaz yatar yani. Onun için bizim büyüklerimizden, devlet kurumlarımızdan ricamız bu doğayı yok etmesinler, bizim köyümüzü yok etmesinler. Biz burada artık yaşamımıza zehir katmasınlar yani. Tatlaşımıza zehir katmasınlar. Bütün Ankara'ya kadar olan bütün büyüklerimizden bizim sesimizi duymalarını istiyoruz.